Pandanın eteği, eteği günler biteli. Pandanın eteği, eteği günler biteli.
Bugün bu çalıştayı beraber organize etmek, beraber örmek, beraber tartışmak, 80'li 90'lı yılları ve bugün geldiğimiz 21. yüzyıl dediğimiz 2022'de aslında 70'li yıllardan bu yana bir şeyin değişmediğini özünde, politikaların daha giderek daha inceltildiğini, daha da derinleştirildiğini, izolasyon, tecrite dönüştürüldüğünü çok açık görmekteyiz. 70'li yıllar bize çok büyüklerimizin anlatılarak bildiğimiz şeyler. 80'li yıllar yine hepimizin birebir tanıklığını ettiğimiz, birebir yaşadığımız, maruz kaldığımız, yargılandığımız, cezaevine girdiğimiz durumlar olduğu yıllardır. Dediğim gibi 85'lerde, 80'lerde hepimiz bir şekilde cezaevi kapılarında görüşçüsü olduk ya da o tutsakların çocukları olduk, yakınları olduk. Bir şekilde cezaevi gerçekliğiyle böyle tanıştık. Aslında cezaevi gerçekliği biz kadınların hayatında ilk olan bir deneyim değildir. Orta Doğu ve Mezopotamya'da toplumsal tüm değerlerin yaratımı, üretimi kadınların mücadelesi ve kadınların eliyle olmuş. Bunu çok iyi biliyoruz. Mutlak güç, egemen güç olmak isteyen erkek devlet aklı, tarihin akışını ters yüz ettiği günden bugüne biz kadınlar tutsak olduk, ilk ulus olduk, ilk tutsaklar olduk. O günden bugüne aslında değişik sistemlerde, değişik devletlerde ve farklı farklı ülkelerde, farklı farklı coğrafyalarda cezaevleri veya tutsaklık bir yaşam biçimi olarak biz kadınlara dayatıldı. Bu sadece bahsettiğimiz fiziki olarak duvarların arasına alınan bir durum değildir elbette ki. Bunu bize dayatılan yaşam biçimleriyle biz çok karşılaştık. Baskılarla, şiddetle, tacizle, tecavüzle, başka başka yöntemlerle tutsaklı biz kadınların yaşamına çok geniş bir şekilde dayatılarak bize yaşatılmaya çalışıldı. Ve tarih boyunca biz biliyoruz ki biz kadınlar hiçbir zaman bu sisteme entegre olmak istemedik. Bunun için de çok ağır bedeller ödedik. Çok olağanüstü mücadeleler verdik. O mücadelelerin bir parçası olarak cezaevi gerçekliği bizim hayatımızdan eksik olmadı, çocukluğumuzdan eksik olmadı, ailelerimizden, yakınlarımızdan, yoldaşlarımızdan eksik olmadı. Şimdi mücadelenin doğasında pek çok bedel ödemek olan bir şey değil. Fakat bunun bir sonucudur. Eğer siz insanca yaşamak istiyorsanız, özgürce yaşamak istiyorsanız, kendinizi yönetmek, iradenizi, düşüncenizi, duygunuzu yönetmek istiyorsanız elbette ki birileri buna itiraz etmek ister. Mutlak güç olmak isteyenler buna itiraz etmek ister.
Dolayısıyla tarih boyunca egemen güçlerin bir yaşam biçimi olarak bu coğrafyayı bir kader olarak bize dayatılan politikalar karşısında kadınlar hep direndi, hep mücadele etti. Dediğim gibi bu mücadelenin bir parçası olarak 80'li yıllarda tanıştığımız durumlar, 90'lı yıllarda Kürt Kadın Hareketi'nin Kürt özgür öncülüğünü biz kadınlar yine yaptık.
Kurbanın olam yarim vardır, ben peteğim. Aneycan kurbanın olam yarim vardır, ben peteğim. Aceylanım
Cezaevleri uzun yıllardır Türkiye tarihinde kanayan bir yara olarak toplumun içinde sürekli kalan bir mesele. Siyaset yapanların, Türkiye'deki demokrasi güçlerinin, kadınların, gençlerin hepsinin de bundan etkilendiği bir tarihi yaşadık Türkiye'de. Türkiye biliyorsunuz darbeler ülkesi sonuçta ve bu darbelerden sürekli muhalefet eden, demokrasiyi savunan, barışı savunan, sorunların çözümünü, kadının kurtuluşunu savunan insanların mahpushanelere konduğu, hapishanelerde tutulduğu, uzunca yıllar haklarının ihlal edildiği, yaşam hakları olmak üzere ihlal edildiği bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve bu acılı coğrafyada cezaevleri sürekli bu toplumun gündeminde tutulmaya çalışıldı ve bu gündemi tutanlar yine içeridekiler oldu. Böyle bir handikap var bu memlekette. Yani dışarıdakiler içeridekinin gündemini değil, içeridekiler kendi gündemlerini bizim hayatlarımıza koydular. Bu aslında bir ironi ve çok üzücü bir mesele. Bir öz eleştiri yapmamız gerekir bu noktada.
Süphandan eteği, eteği günler biteni. Süphandan eteği, eteği günler biteni. Aneycan kurbanın olam yarim vardır, ben peteğim. Aneycan kurbanın olam yarim vardır, ben peteğim. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süpandalım. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süpandalım. Ben bu dağın maralıyam, Avcı vurmuş yaralıyam. Ben bu dağın maralıyam, avcı vurmuş yaralıyam. Ben dağımdan ayrı düştüm, ben bir batı karalıyam. Ben dağımdan ayrı düştüm, ben bir batı karalıyam. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım süpanda.